Şu alemde gözüken kusursuz denge, bu dengeyi kuran Cenab-ı Hakk'ın varlığına güneş gibi bir delildir. Şöyle ki, şu alemdeki her varlık mikroorganizmalardan bitki ve hayvanlara varıncaya kadar her şey bu dünyayı istila etmek istemektedir. Halbuki onların bu istila meyli ve arzusu bir kuvvetin seddiyle önlenmekte ve her biri bir limiti geçememektedir. Mesela mikroorganizmalar uygun şartları bulduğunda hızla çoğalmaktadırlar. Eğer bu mikroorganizmalar dilediği gibi çoğalabilselerdi, tek başına şu alemi istila edebilirlerdi. Ancak diğer canlıların hayat haklarının korunması için bu mikroorganizmaya müsaade edilmemiş ve çeşitli düşmanlarla mücadele etmek zorunda bırakılarak dünyayı istilasının önüne geçilmiştir. Denizlerde milyonlarca yumurta yumurtlayan balıklara da bir sınır getirilmiştir. Eğer bir sınırlama getirilmeseydi, her bir balık türü denizleri kendi cinsiyle istila ederdi ve denge de yerle bir olurdu.
Mesela ıstakoz bir yılda 7 milyon yumurta yumurtlar. Eğer bunların hepsi ıstakoz olsaydı, birkaç senede denizler ıstakozla dolar taşardı. Mezgit balığı da senede 6 milyon yumurta yumurtlar. Eğer bütün mezgitler yaşasaydı, bir seneye kalmaz denizler mezgitle dolardı. Oysa 6 milyon mezgitten ancak bir düzinesi hayatta kalabilmekte ve diğerleri hayvanlara yem olmaktadır. Eğer balıklar ve diğer deniz canlıları diledikleri gibi çoğalsalardı, bir sene içinde denizlerin 3/4'ünün canlılarla dolup taşacağını, karaları da suların istila edeceğini kestirmek herhalde güç olmazdı. Ancak buna müsaade edilmemekte ve denizlerde muhteşem bir denge hakim olmaktadır. Bir cins ev faresinin bir sene içerisinde 400'e, ikinci senede ise 65 bine ulaşabileceği tespit edilmiştir. Eğer farelerin üremesi ve çoğalmasının önüne geçilmeseydi, 2 sene içerisinde yeryüzünü 2 karış yüksekliğinde fare kaplardı. Bir vakit Avustralya'ya bahçelerin etrafında çit olarak kullanılmak üzere bir tür kaktüs getirildi. Bu kaktüs kısa bir zamanda o kadar çoğaldı ki İngiltere kadar bir alanı kapladı. Tarlaları ve ekinleri helak etti. Her ne yapıldıysa da çoğalması bir türlü önlenemedi. Nihayet böcek bilimcileri yardıma çağrılarak araştırmalar yapıldı ve araştırmalar sonucunda görüldü ki bu kaktüsün ana vatanındaki çoğalmasını engelleyen şey üzerinde yaşayan bir nevi böcekmiş. Daha sonra o böceğin Avustralya'daki bu kaktüsün üzerinde yaşayabileceği hayat şartlarını hazırlayarak o böceğin Avustralya'da çoğalmasını sağladılar ve böylece kaktüsün çoğalmasını da önlemiş oldular. Heyhat! Koca insanların yapamadığını küçücük bir böcek yaptı ve dengeyi korudu.
Ya dünya atmosferindeki oksijen dengesine ne demeli? Atmosferde %21 oksijen, %77 azot ve %2 oranında da diğer gazlar vardır. Eğer oksijen %21 oranında değil de biraz daha fazla olsaydı, ocağı yakmak için kibriti çaktığınızda dünyayı yakabilirdiniz. Ya da biraz daha az olsaydı, boğazımıza bir ip geçirilmiş gibi nefessiz kalırdık. Misalleri çoğaltmak, hatta kainattaki denge ile ilgili bir kitap yazmak mümkündür. Zaten her fennin konusu bu denge olup, her fen bu dengenin varlığına sadık bir şahittir. Bizler alemdeki denge ile ilgili diğer binlerce örneği ilgili fenlerin kitaplarına havale ederek Allah'ı inkâr etmeye yeltenen kişiye şimdi soruyoruz. Böyle ince bir dengenin tesadüfen oluşması ve binlerce yıldır tesadüfen devam etmesi mümkün müdür? Eğer mümkün değilse, kainattaki hayret verici bu dengeyi kim kurdu? Varlıkların kainatı istila etme meylini kim durduruyor ve onların alemi istila etmesini kim önlüyor? Biz Allah diyoruz. Peki ya siz?